Gaziantep iş dünyasının sevilen isimlerinden Kemal Kimya Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Süleyman Özufacık'ın oğlu Kemal'le Naz Carpet Yönetim Kurulu Başkanı Recep Birimoğlu'nun kızı Melda düzenlenen düğün töreniyle hayatlarını birleştirdi. Kemal Polimer Yönetim Kurulu Başkanı olan damat Kemal Özufacık ve Mimar Melda Birimoğlu'nun nikah ve düğün töreni Birimoğlu ve Özufacık ailelerinin yanı sıra Gaziantep'in iş, siyaset ve sivil toplum dünyasından seçkin davetleri bir araya getirdi. Şahinbey Belediyesi nikah memurunun kıydığı nikah töreninde gelin ve damadın nikah şahitliğini MÜSİAD Gaziantep Şube Başkanı Fatih Fedaioğlu, Suat Gölbaşı, Fikret Birimoğlu, Ali Kıratlı, Ali Kaplama, Erol Özufacık ve Adil Tekin yaptı. Genç çiftin mutluluğuna ortak olan nikah şahitleri bu mutluluğun bir ömür boyu sürmesini dilediler.
Gelin hanım. Buyursunlar efendim. Adınız, soyadınız,
Melda Birimoğlu, Recep, Sema, Gaziantep.
baba adı, anne adı, doğum yeriniz. Efendim şöyle bir kuvvetli bir alkış alalım da çiftimizin heyecanı gitsin. Evet. Damat Bey, adınız, soyadınız, baba adı,
Kemal Özufacık, Mustafa Süleyman, İclal, Gaziantep.
anne adı, doğum yeriniz, Efendim damat Bey alkış yok mu? Çok kıymetli şahitlerimizin huzurunda sizlerin sözlü beyanı gerekiyor. Sözlü beyan için öncelikle gelin hanıma soruyorum. Hiç kimsenin tesiri ve baskısı altında kalmadan kendi hür iraden ve arzunla Sayın Kemal Özufacık ile evlenmeyi kabul ettin mi?
Sonsuza kadar evet.
Sayın Kemal Özufacık, kendi hür iradenle baskı altında kalmadan Sayın Melda Birimoğlu'yla evlenmeyi kabul ettin mi?
Evet.
Değerli büyüklerimize soralım. Efendim, bu güzel çiftimize şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. İki cihan saadeti diliyorum. Allah tamamını erdirsin inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Efendim sizlere şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Allah mübarek eylesin.
Teşekkür ediyoruz. Efendim şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Efendim şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu da mutluluklar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Cenab-ı Allah bir yastıkta uzun ömürler versin.
Şahitlik ediyorum.
Şahitlik ettiniz mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler sizler efendim.
Şahitlik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim şahitlik ettiniz mi?
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
Efendim bu kadar kıymetli şahitlerimize sizlerden kuvvetli güzel bir alkış istirham ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim şahitlikleriniz için. Ben de Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Ahmazoğlu'nun bana vermiş olduğu yetkisine dayanarak sizleri şu andan itibaren söylüyorum.
Karı koca ilan ettim. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum inşallah.
Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Memleketimizin iki meda itibarı ailemizin iki güzide evladını Allah'a şükürler olsun ki evlendirdik. Elhamdülillah şükürler olsun. Değil mi Kemal? Tabii her zamanki gibi Sayın Tahmazoğlu Başkanımın da bir sözü var. Cüzdanı sahibine teslim etmek lazım. Allah mutluluk diliyorum inşallah.
Nikah töreninin ardından devam eden düğüne katılan davetliler sanatçıların seslendirdiği birbirinden güzel şarkı ve türküler eşliğinde uzun süre eğlendi. Mutlulukları gözlerinden okunan Melda ve Kemal çifti de sık sık sahneye çıkarak davetlere eşlik etti.